Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda bizim evin terasıyla beraberim. Burada hiç zaten kullanmadığımız için terası bok gibi bir tane ampulü var burada. Musluk falan var. Su akıyor mu? Canavar gibi bir musluk var burada. Değişik değişik şeyler. Şu yan tarafta da diğer ev var. Şöyle pislik, leş. Öyle bir şey işte. İt uğursuz, her yer köpek. Her yer köpek ama şurada iki tane köpek beni izliyor zaten şu an. Çok sinir bozucu. Neyse. Konu bu değil. Niye birkaç gündür video gelmiyor? Çünkü ben birkaç gündür 38-39 derece ateş, böyle ateş ediyordum ben. Alev alev saçıyordum böyle. Şuraya dokunuyordum. Buraya yani kafama benim şurama böyle konuşamıyorum, hala hastayım çünkü. Şuraya benim şey koyun, yumurta koyun. Pişer. Pişmezse şerefsizim. Gerçekten pişer bak. Bir ara düşündüm de şimdi yağlı mağlı şey olmasın diye, sıkıntı olmasın diye, daha da hastalığım artmasın diye götürmemeli yapmaya. Kamerayı tutamıyorum, kolum ağrıyor. Kamera diyemiyorum, kamera diyorum. Ağzım dilim kaydı. İyice zaten yörük oldum <laughs> hasta olduktan sonra. Değişik değişik konuşmaya başladım. Ay evet. Çok zor lan bunu böyle tutmak. Bu ne ya? Şimdi ne diyecektim ben? Bunu diyecektim. Pek de bir şey demeyecektim. Birkaç gündür video gelmiyordu. Sebebi de bu, eşek gibi hasta oldum. Hatta o kadar çıktı ki ateşim. Ben ateşim çıktığında hep şey görüyorum. Halüsinasyon görüyorum. Onu da söyleyemedim ama anladım. Yatıyordum böyle. Dedim ki kendi kendime. Bu kalede bizi yadırgamazlar deme dedim. Ne gördüm ben <laughs> biliyor musunuz? <laughs> Game of Thrones'a da yeni başladım ya. Etkisinde kalmışım. Ben Murat Stark'ım. Yanımda da Lannister var. Kalede oturuyoruz böyle. Karşılıklı oturuyoruz. Karşıda da şey var. Joffrey var. Diyorum ki bu bizi yadırgamaz değil mi? Bu kadar da yerel düşünüyorum yani. Joffrey yadırgayacak yani. İçten içe bozulacak da bir şey demeyecek. Kafamızı keser puşt. Herkesi öldürdü ya. Gitti Stark babayı öldürdü orospu çocuğu ya. Bu da bizim musluk. Böyle musluk. Bak şimdi musluğa bak. Canavar gibi musluk ya. Su mu çıkartıyorsun? Büyü mü okuyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Bu ne böyle ya? Şuna bak. Ay üstüme tükürdü piç. Şunu bir de içini şey yapmak lazım. Pisliğe bak ya. Bu terasa aylardır çıkan ilk insanım ben, o yüzden böyle. Terasta ölü kedi bulduk. O kadar yani. Kedi çıkmış da ölmüş burada bak. Ateş ediyorlar. Resmen ateş ediyor. Kara büyü yapıyor üstüme eşşoğlu eşek. Şaka yapıyorum. Ölü kedi bulmadık da yani ölü böcek var tabii her yerde. Kaç aydır çıkmamışız. Evet, güzel ev ya. Ama kiremit çatı hiç hoş değil yani. Hiç sevmem ben kiremit çatıyı. Tiksinirim. Nefret ederim kiremit çatıdan. Teras katında banyo. Bu kadar saçma. Küçücük bir şey, burada duş alsan alamazsın, ölürsün, sıkışırsın. Bayılırsın. Bu ne değişik bir şeymiş lan, bu ilk defa görüyorum. Ben buraya yeni geldim ha. Ha, tarak var. O ben varım. Ha benim. Ben benim. Dur.
Tamam. Kendime bakacağım. Hastayım oğlum ben. Benden mantıklı hareketler beklemeyin lan. Dur bakayım. Şöyle bak. Gel be. Ben mi gelmem lazım oğlum? Saçımı kestirsem iyi olacak ya. Bu ne? <laughs> Arap sabunu. Bunu da bugün yüklerim. Yüklerim. Büyük ihtimal yok, yüklerim. Allah. Merdiven inmesi ayrı sıkıntı zaten. Zangır diyor merdivenler. Bunları daha yaptırmadık. Mesela şimdi bu zaten su geçirmiyor ya. O yüzden şöyle bir şey yapabiliriz. Bak şimdi bak. Şöyle ışığı da alırsın. Kapanış eğer güzel olmadıysa sağlık olsun, siktir. Ya oğlum ben hastayım. Benden performans beklemeyin. Benden değişik şeyler beklemeyin. Hastayım yani. Ne? Beklemeyin. Hayır, 3 kilo verdim hasta olunca. Yani ayıptır söylemesi, bak tiksinmeyin ama burnumdan kustum ben. Böyle bir pislik yaşamadım ya. Ben böyle bir şey yaşamadım ya. Ben 2 gündür bir şey yemedim lan. Bir kahvaltı yaptım. Başka hiçbir şey yemedim. Vay anasını. Neyse hadi gittim ben. Hadi. Hadi. Hadi gidin ya. Hadi siz gidin.